Dur dinle benim hikayemi, bu yepyeni ezber yöntemi. Aspirin geldi bir tane ve başladı efsane. Sor ney bu gelen uzman, o koks enzimine bir düşman. Zor değil araşidonattan gelen ağrıyı önler o. Onun adı salisilattı, hikayeyi sunmak bana kaldı. Midede aldı pozisyon ve başladı difüzyon. Sor ney bu gelen uzman, o koks enzimine bir düşman. Zor değil araşidonattan gelen ağrıyı önler o. Hemen iyon tuzağı ile geçip gidiverdi mideye. Prostaglandin gitti diye neden oldu yara bereye. Sor ney bu gelen uzman, o koks enzimine bir düşman. Zor değil araşidonattan gelen ağrıyı önler o. Korkusuz albümine bak, yakaladı onu da kıskıvrak. Az kalan serbest kısmıyla bakalım ne yapacak. Sor ney bu gelen uzman, o koks enzimine bir düşman. Zor değil araşidonattan gelen ağrıyı önler o. Bir iki siklo oksijenaz, belli ki artık etkisi az. Başladı artık bu işin geri dönüşü olmaz. Sor ney bu gelen uzman, o koks enzimine bir düşman. Zor değil araşidonattan gelen ağrıyı önler o. Artık gidiyor bak aspirin, şarkılarda adı söylensin. Yanında da var ganimeti, glukuronat ve glisin. Sor ney bu gelen uzman, O koks enzimine bir düşman. Zor değil araşidonattan gelen ağrıyı önler. Sor neydi bu harmoni, model ettik bütün bedeni. Sen de katılmak istersen işte insan evreni.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Saat tam yirmi bir. Şöyle güzel bir giriş yapalım dedik. Bundan sonra yayınlara böyle müzikle giriş yapmayı planlıyorum. Hatta şeyi de koyabilirim yani. E, klibi bile koyabilirim başlangıca. Şimdi şöyle yavaştan başlayalım. Bugün bakacağımız kitap Beyinde Ararken Bağırsakta Buldum. Şu kitap. Bu ay bunu okuduk. Okuduk. Bilmeyenler varsa tekrar hatırlatalım. Ee, biz her ay bir tane kitap belirliyoruz. O ay o kitabı okuyoruz. Okuduktan sonra o ayın sonunda kitabı tartışıyoruz. Temmuz ayının kitabı da bu Serkan Karaismailoğlu'nun Beyinde Ararken Bağırsakta Bulundum kitabıydı. Şimdi bunu beraber tartışacağız. Ben bu kitabı daha önceden de okumuştum zaten. Şöyle benim için de güzel bir tekrar olmuş oldu. Altını çizdiğim yerlere vesaire baktım. Ee, çok kısa yapmayı düşünmüyorum bu canlı yayını. Beraber e, bu mikrobiyota neymiş, işte Serkan Karaismailoğlu neyden bahsediyormuş, bundan bahsetmek istiyorum. Bu sefer farklı bir dizayn yaptım. Beğenmişsinizdir bilmiyorum ama sonradan izleyenler varsa yorumlara bırakabilir. Böyle güzel bir e, dizayn yapmaya çalıştım. Arkasını biraz daha renklendireyim istedim. Şimdi başlayalım. Bu mikrobiyota dediğimiz şey şu arkadaşlar. Yani bunun hatta bir şeyi var. Ee, ne denir? Bir mottosu var. Ne yesen ne yersen osun şeklinde. Mikrobiyota dediğimiz bizim vücudumuzda bizimle beraber yaşayan e, bakteriler, mantarlar veya virüsler. Hani mikroorganizmalar diye özetleyebiliriz. Bizle beraber yaşayan mikroorganizmaları e, biz onlara mikrobiyota diyoruz aslında. Yani biyolojik bir mikro yapılar var bizim vücudumuzda. Hatta normalde baktığımızda bizim vücudumuzdaki toplam hücre sayısı otuz trilyon vesaire olduğu düşünülüyor. Ama mikrobiyotadaki, yani bizim vücudumuzda paylaştığımız, vücudumuzu paylaştığımız diğer bakterilere baktığımızda onların kırk trilyon civarı olduğunu görüyoruz. Yani onlar aslında sayısı çok çok daha fazla. Biz biraz daha azız. Ama vücudu biz yönetiyoruz. Yani burada çokluk önemli olmuyor gördüğünüz gibi. Bir araya gelip organize olmak gerekiyor. Biz organize olduğumuz için vücudumuzu yönetebiliyoruz ama e, şeyler, bakteriler bizden çok daha fazla, bunu bilmek gerekiyor. Bunun da işte bizim vücudumuza bir takım etkileri var. Yani özellikle bağırsağımızda, bağırsağımızda bu mikrobiyotanın yüzde doksan beşi bulunuyor. Hoş geldin Mehmet. Ee, Bağırsağımızdaki bu mikrobiyota dediğimiz işte vücudumuzdaki o kırk trilyon bakteri bizim vücudumuza çok çok etkiliyor ve bununla alakalı çalışmalar yapılmaya başlıyorlar. Çalışmalar yapıldığı için de artık yeni yeni gündem çalışmalardan bu tıbbın e, ne denir moda konularından birisi haline gelmiş bu mikrobiyota. Son dört beş yıldır bu şekilde. E, belli başlı bir sürü popüler bilim kitapları da yazılıyor. Serkan Karaismailoğlu da bu kitabı yazmış. E, şöyle başlayabiliriz. Bu kitabı ben hani hiç okumayanlara şöyle önereyim. Hani biraz kalın bir kitap gibi gözüküyor ama şöyle baktığımız zaman aslında sayfaları biraz kalın ve e, yazıları biraz büyük büyük. O yüzden o kadar da büyük bir kitap gibi değil yani. Hızlı bir şekilde okuyup bitirebiliyorsunuz. Akıcı güzel bir kitap. Okumayanlara önerebilirim. E, asıl tavsiye edeceğim kesim e, tıpla çok fazla alakası olmayan, daha çok işte halk tabakasına yönelik yazıldığı için onlara olacak. Hani e, tıpla alakalı daha derin araştırmalar yapıyorsanız, e, bu işin akademik düzeyinde ilgileniyorsanız size biraz basit gelebilir. Ben hani altını çok çok fazla çizdiğim yer olmadı açıkçası. E, çünkü bana biraz çoğu şey basit geldi. Asıl anlatmaya çalıştığı, asıl anlatmaya başladığı yer böyle sonlarına doğru, işte bağırsak ülkesine hoş geldiniz diyor. E, sonlarına doğru e, artık mikrobiyotadan bahsetmeye başlıyor. Başları birazcık daha e, bana göre sıkıcı geldi. Ama kişiye göre değişir. Böyle eğlenceli resimler falan da çizmiş. Aslında bizim kafadan e, bir hoca kendisi Serkan Hoca. Çünkü şey e, hikayeleştirmiş yani. Burada gördüğünüz gibi bakın. Bu içerideki şeyleri e, Lord of the Rings tarzında hikayeleştirmiş bazı şeyleri. Güzel yapmış. Hatta bu Serkan Karaismailoğlu'nun e, Durameter, Piameter diye kitapları var. Onlar da yanlış bilmiyorsam hikaye kitapları beyinde geçiyor. Onları bir okumak istiyorum. Yani bizim projemize ne kadar benziyor ona bir bakmak istiyorum açıkçası. Bu kitapta da öyle küçük küçük göndermeler, espriler mevcut. Ee, ondan sonra şey, e, ben size daha çok hani kitaptan alıntılar okumayacağım da daha çok e, anladığım mantığını, e, hatırladığım kısmını anlatmaya çalışacağım bu mikrobiyotanın. Mikrobiyotada işte notlarım var. Onlardan bahsedeceğim size. E, şöyle başlıyor e, kitap. Hani mikroskop bize insanın önemini gösterdi. Teleskop da önemsizliğini gösterdi tarzında. Hani çok küçük yapıların olduğunu gördüğümüzde kendimizi devasa hissediyoruz ama büyük yapılara baktığımızda küçük hissediyoruz tarzında. Bu bence biraz safsata. Yani sonuçta büyüklükle, hani boyutla o X, Y, Z eksenindeki e, kapladığımız yerle önem ölçülmez. Böyle bir sözle başlamış ama bence çok hoş olmayan, e, biraz gereksiz bir söz. Onunla bir başlangıç yapıp ondan sonra işte bizim mikrobiyotamızı tanıtmaya başlıyor. Bizim bağırsağımızda dediğim gibi kırk trilyona yakın bakteri var. Bizim vücudumuzdan daha fazla, bizim vücudumuzdaki hücre sayısından daha fazla bakteri var ve bu bizim vücudumuzu etkiliyor. Özellikle beynimizi de etkiliyor. Ve bağırsağı ikinci beyin olabilir mi tarzında bir şeyler söyleniyor. Yani bağırsak acaba ikinci bir beyin mi? Yani bizim beynimizde düşündüğümüz, işte duyguları hissettiğimiz veya hayatımızla alakalı bir takım aktivitelerin olduğu bir organ. Acaba beynimiz de bunları etkiliyor mu tarzında işte teorilerle gitmiş bir şey bu. Ve gerçekten bir sürü şeyde, e, makalede etkilediği gösteriliyor gerçekten. O yüzden Hani mesela diyelim ki e, bizim vücudumuzdaki, bağırsağımızdaki bakteriler, e, atıyorum şu an tam böyle değil ama mantığı anlayın diye söylüyorum. E, canı çikolata istiyorsanız o bakterilerin, sizin beyninizdeki, beyninizdeki şeyler de, sinyaller de canınızı çikolata istettirebiliyor. O derece e, benzerlik var. O yüzden e, bizim bağırsaklarımızda ikinci bir beyin olduğu düşünülüyor. Bu bizim bağırsağımızla beyin arasında çok fazla sinyal mekanizmaları var. Özellikle vagus siniri dediğimiz bizim vücudumuzun en büyük siniri, e, kafa çiftlerinde bir tanesi. O e, özellikle bu bağırsağa direkt faz, direkt bağlandığı için bağırsakta olan olayları beynimize direkt iletebiliyor. O yüzden bizim bağırsağımızdaki şeyler beynimizi çok çok fazla etkileyebiliyor. E, mesela bağırsağımızda onun hoşuna gitmeyecek, bağırsaktaki bakterilerin hoşuna gitmeyecek bir durum söz konusu oldu. Bunu direkt vagus siniri aracılığıyla beyne iletebiliyor. Batuhan gelmiş. Hoş geldin Batuhan. İyi yayınlar. Yayın tekrarına bakarım. Şu an işim var. Fakat konu çok ilgimi çekiyor. Süper, hoş geldin. Ee, sen bakacağın zaman söyle, ben yayını açayım sana. Normalde katılı özel yapıyorum çünkü. Ben çok mantıklı bulmuşum okurken her yerden duyuyorum. Bağırsak ikinci beyindir diye bu kitapta anlam kazandı gerçekten. Evet. Ve şey dediğim gibi herkesin anlayabileceği dilde yazıldığı için güzel bir kitap. Hani böyle çok işin ayrıntısını biliyorsanız sıkılabilirsiniz. Tek şeyi o. Yani yüzeysel yazılmış. Ama herkesin anlayabileceği dilde yazılmış. Ee, biz bağırsağımıza o yüzden beynimizle bağlıyız. Duygusal olarak bağlı oluyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bağırsağınızdaki bakteriler eğer durumdan hoşnut değilse siz de durumdan hoşnut olmuyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Diyelim ki çok fazla abur cuburla besleniyorsunuz. Abur cuburla beslendikten sonra böyle bir e, pişmanlık hissi değil mi? Bir mutsuzluk hissi, depresyon veya modun düşmesi tarzında şeyler hissedebiliyorsunuz. Bunun nedeni bundan kaynaklandığı düşünülüyor. Çünkü bağırsaklarımızdaki bakteriler için hoş olmayan bir durum. O e, junk food dediğimiz çöp yiyeceklerle, fast foodlarla, abur cuburlarla beslendiğimizde bizim midemize aslında midemize, bağırsağımıza zarar veriyoruz. Oradaki bakterilere zarar veriyoruz. Bu da sen madem bana zarar veriyorsun al sana beynine seni mutsuz edecek sinyaller şeklinde e, bizim beynimize bu şekilde vagus siniri aracılığıyla şey götürüldüğü düşünülüyor ve biz de e, içten içe mutsuz oluyoruz, pişman oluyoruz, bir daha yemeyeceğim tarzında modlara giriyoruz. O yüzden bizim e, özetle bağırsağımızdaki bakterilerle aramızı iyi tutmamız, onlarla güzel bir ittifak yapmamız gerekiyor. Tabii bu bağırsağımızda sadece iyi bakteriler yok. Yani iyi bakteriler dediğim bizim vücudumuza faydalı olan bakteriler. Bir de kötü bakteriler var. Bize zararlı bakteriler var. Ama o zararlı bakterilerin e, sayısı az. Yani baskın değiller. Baskın olmadıkları için bize zarar vermiyorlar. Ama bu iyi bakteriler e, ölürse bir şekilde o zaman o kötü bakteriler açığa çıkabiliyor. Mesela bazı antibiyotikler var. Klindamisin gibi, ampisilin gibi antibiyotikler var. Bu antibiyotikleri aldığımız zaman eğer biraz fazla kullanırsak e, vücudumuzdaki o bağırsaktaki iyi bakteriler ölebiliyor. Ve ölen iyi bakteriler E, o, e, o bakteriler öldüğü için de bu sefer ortam kötü bakterilere kalıyor. Özellikle de Clostridium difficile diye bir bakteri var ki bu Pseudomembranous enterokolit diye bir e, hastalığa yol açıyor. Ayrıntıda boğmak istemiyorum size. Hani bağırsakla alakalı ciddi ishalle giden e, sıkıntılar yaratan bir hastalık oluşturuyor. O antibiyotiği aldığımız için. Yani aslında antibiyotik kullanımı bizim mikrobiyotamızı bozabiliyor. Gereksiz antibiyotik kullanımından o yüzden kaçınmak gerekiyor. Sadece doktor verdiyse kullanmak gerekiyor. E, ne kadar süre kullanmak gerektiğini söylese o kadar süre kullanmak gerekiyor. Ve kendi kendimize kullanmayacağız. Kaçınacağız yani antibiyotikten ama gerekiyorsa da tabii ki e, yani hani ben mikrofloramı, mikrobiyotamı bozmayayım ama enfeksiyondan da anam ağlasın şeklinde bir şey yapmamak gerekiyor tabii. Onun dengesini iyi sağlamak gerekiyor. Doktor size ne dediyse ona düzenli uyumak gerekiyor. O işte bizim vücudumuzdaki iyi bakteri, kötü bakteri dengesini de biz aslında yemeklerimizle, yediğimiz şeylerle sağlıyoruz. Ki burada işte o bahsettiğim motto geliyor. Hani ne yersen osun şeklinde bir motto var demiştim ya. O devreye giriyor burada. Bağırsak bakterine zarar vermeyen antibiyotik nedir hocam? O zaman ne kullanalım? Öyle diyemeyiz. Ee, ne kullanman gerektiğini bağırsağındaki bakterilerden ziyade vücudundaki bakterilere göre sana zarar veren, e, işte atıyorum kanında bir bakteri varsa, karaciğerinde bir bakteri varsa vesaire ona göre alman gerekiyor. Ama tabii ki de bağırsaktaki bakterilere zarar vermeyen antibiyotikler de var. Eğer çok hızlı emiliyorsa mesela vücudu alıyorsunuz, bağırsaklardan hemen vücuda geçiyor, hızlı emiliyor. Amoksisilin de öyle mesela, Augmentin ya da Amoklavin diye geçer. Ee, sık kullanılan antibiyotiklerden birisi zaten bu. O çok hızlı emilir. Bağırsakta çok fazla durmaz hemen emildiği için. O yüzden oradaki iyi bakteriler ölmez. Mesela öyle kullanılabilir. Toplumda antibiyotik kullanma hastalığına çok güzel değinmiş. Evet, aynen öyle. Ee, ne anlatıyordum? Ha, iyi bakteri, kötü bakteri dedik. O bizim yediğimiz yemeklerle alakalı işte. Burada da devreye probiyotikler ve prebiyotikler giriyor. Şimdi biz sürekli kötü besleniyorsak, abur cubur yiyorsak, fast foodlarla besleniyorsak ne oluyor? Bizim mikrobiyotamız, bağırsağımızdaki mikrobiyota bozuluyor. O iyi bakteri dediğimiz bize fayda sağlayacak işte lactobacilluslar olsun ya da bir sürü farklı farklı bakteriler var. Onların e, sayısı azalıyor. Onları biz yetiştirememiş oluyoruz ve bize bundan dolayı iyi şeyler sağlayamıyorlar. Ortam nispeten daha zararlı bakterilere kalıyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani bizim yediğimiz o kötü gıdalar, işte dışarıdan yediğimiz kötü yağlarla yapılan yemekler veya fast foodlar veya abur cuburlar, paketlenmiş gıdalar diyebiliriz. Bunlar bize sadece vücudumuza e, nasıl denir? Toksik olarak zarar vermiyor. Aynı zamanda bağırsaklarımızdaki bakterilerin e, kolonizasyonunu da değiştiriyor. Yani oradaki bakterilerin tipini de değiştirdiği için o bakımdan da zarar veriyor. Ve bu da bize ne anlama geliyor? Beynimizi de değiştirdiği anlamına geliyor. Çünkü bağırsakların beynimizde çok fazla etkisi var. Yani bizim e, akşam gece yatarken yediğimiz bir puding mesela o gün bir gün sonra belki de bizim moralimizin düşük olmasına, uykumuzu iyi almamamıza veya işte işleri sürekli ertelemek istememize neden olabiliyor.
Tabi bunlar hep teori düzeyinde, yani kanıtlanmış şeyler değil. Özür dilerim. Bunlar hipotez düzeyinde, öyle süper kanıtlanmış şeyler değil yani. Bunlarla alakalı bir sürü çalışmalar var. Genellikle fare çalışmaları. Hani farelerle alakalı çalışmalar bunlar olabileceğini gösteriyor. Yani bugün size şu an anlattıklarım ve bu kitaptan görecekleriniz yüzde yüz süper kanıtlanmış şeylerden ziyade olma ihtimali yüksek, sağduyuya hitap eden, mantıklı gelen ama daha çok hayvanlar üzerinde, fareler üzerinde yapılmış çalışmalar dayanıyor. Haberiniz olsun. Ben abur cubur yemeği çok önceden bırakmıştım fakat bir süre önce ufak ufak yemeye başlamıştım. Bu kitabı tekrar bırakma kararı aldım. Daha çok dengeli yemeye çalışıyorum. Süpersin. Ben de bırakayım. Sen de bana şey yap. <laughs> ee, üstele bırakayım abur cubur yemeği. Bu daha yayına çıkmadan önce cips yedim yani o derece. İmamın dediğini yap, yaptığını yapma diye bir söz var ya, şu an onu yaşıyoruz hep beraber. Ee, ondan sonra işte bu bizim beynimizi de değiştiriyor. Yani sürekli modunuz düşükse, işte sürekli canınız bir şeyler yapmak istemiyorsa belki de beslenme biçiminiz buna çok çok fazla etki gösterebiliyor. Ee, bundan kaynaklanıyor olabilir. Haberiniz olsun. O yüzden ne yersen osun mantığı oradan geliyor. Yani sağlıklı şeyler yersen beynin de sağlıklı oluyor. Sağlıksız şeyler yersen beynin de sağlıksız oluyor. Devam edelim. Ee, işte kim olduğumuz, nelerden hoşlandığımız, nasıl hissettiğimiz gibi şeyleri e, bu mikrobiyotamıza doğrudan ilgili olabiliyor. Hafızayla da çok çok ilişkili olduğunu gösteren kanıtlar var. E, ne kadar çok e, kötü gıdalarla beslenirsek hafızamızın o kadar azaldığını gösteren çalışmalar mevcutmuş. Ve hatta eş seçiminde bile bunun şeyini göstermişler yapılan deneylerde. Yani işte hayvanlar üzerinde deneyler yapıyorlar. Genelde o hayvanlar benzer türde yemek yiyenler birbirlerini eş olarak seçiyor. Benzer, başka benzer türde yiyenler birbirini eş olarak seçiyor. Atıyorum işte dört tane fare düşünün. Normalde daha fazla sayıda yapılır da. iki tane fareye işte dişi erkek dişi erkek düşünün. İki tanesine e, pekmezle besliyorlar diyelim. İki tanesini de yulafla besliyorlar diyelim. Büyük oranda pekmezle beslenenler birbirini eş olarak seçiyor. Yulafla beslenenler birbirini eş olarak seçiyor. Yani genelde benzer bir şekilde beslenenler birbirlerini eş olarak seçiyormuş. İnsanlarda böyle bir ihtimal olabilir tarzında bir e, işte teori mevcut. Hep teori diyorum, yanlış. Hipotez mevcut. E, bunlar olabileceği düşünülüyor. Hatta şey söylüyor, güzel bir cümlesi vardı. Hani sabah yediğiniz poğaça işte otobüse bindiğinizde başka bir poğaça yemiş bir hanımefendiden hoşlanmanıza neden olabilir. İşte toplu taşımalarda e, kısa süreli platonik aşkların nedeni bunlar olabilir tarzında bir şey de vardı. E, ondan sonra devam edelim. Mesela cesaretle alakalı bir deney yapılmış. O da çok güzeldi. Nasıl? Çok cesur bir fare, işte mesela normalde sürekli cesaret gösteren, sürekli saldıran bir fare ile E, korkak bir farenin mikrobiyotalarını birbirlerini değiştiriyorlar. Nasıl yapıyorlar? E, kaka transferiyle yapıyorlar. Dışkı transferi deniyor buna. Yani bir tanesinin dışkısı öbürüne veriliyor. Öbürünün dışkısı ona veriliyor. Mikrobiyotaları değiştiriliyor. Bundan sonra normalde çok cesur olan e, farenin daha korkak davrandığını, korkak olan farenin de daha cesur davrandığı gözlemlenmiş. Yani oradaki bakterilerin direkt beyindeki cesaret ve korkaklık algısını bile değiştirebileceği gösterilmiş. Yani beynimizi baya baya değiştirebiliyor gerçekten. Dediğim gibi bunlar fare çalışmaları, e, insanlarda ne kadar etkilidir bilinmeyiz ama e, sağduyuya hitap ediyor. Sağduyuya hitap etmesi de e, bir şeyin doğru olmasını gösteren güzel şeylerden birisi. E, o yüzden yediklerimize aslında dikkat etmemiz gerekiyor. Olmak istediğimiz, yani bir insan olmak istiyorsak yediklerimize biraz dikkat edeceğiz. E, neler yapabiliriz mesela yemekle alakalı, onlardan bahsedelim. E, bu zaten İ F A'nın birinci kitabından da bahsetmiştik. Eğer aranızda e, katıl butonuna gelen varsa eski yayınlarımıza bakabilir. E, orada Sinan Canan'ın İ F A bir kitabı bedende, şu an burada mı değilmiş. E, orada nasıl beslenmemiz gerektiğini işte biraz kaotik tarzda, e, rastgele, daha doğrusu nasıl denir? E, çok çeşitli beslenmek gerektiğinden bahsetmiştik. Bunda da çok benzer şeyler söyleniyor. Bir kere çok çeşitli besleneceğiz. Çeşitli besleneceğiz ki bizim bağırsağımızdaki e, bakterilerin çeşitliliği artsın. Bize fayda sağlayabilecek bakterilerin olma ihtimalini arttıralım. Ondan sonra lifli şeyler yememiz gerekiyor bizim. Yani posalı şeyler yememiz gerekiyor. Atıyorum şöyle bir örnek verebiliriz. Meyve suyu mu meyve mi diye sorduğumuzda kesinlikle meyvenin çok daha faydalı olduğunu görüyoruz. Çünkü e, bir elma suyunu içtiğimizde elma suyunun içerisinde lif olmadığı için hızlı bir şekilde vücudumuza emiliyor. Hızlı bir şekilde emildiği için bizim bağırsaklarımızda herhangi bir e, gıda kalmıyor ve o, o bakteriler beslenecek bir şey bulmuyor. Şimdi baskın olan iyi bakteriler demiştik. O bakterilerin de beslenmesi gerekiyor. Ben normal yemek yediğimde benim yemeğim emilene kadar oradaki bakteriler onlar da beslenecek. Ama ben meyve suyu içersem ne oluyor? Çok hızlı bir şekilde benim kanıma geçiyor e, yediğim gıdalar ve oradaki bakteriler beslenmeye fırsat bulamıyor. Ama ben meyve suyunu değil de meyvenin kendisini yersem, elmanın kendisini yersem elmanın posası vardır, lifi vardır. Lifi olduğu için çok da yavaş emilir. Yavaş yavaş emildiği için benim bağırsaklarımda bir süre daha kalmış oluyor. Uzun bir süre kaldığı için de o sırada bağırsaklardaki bakteriler de beslenebiliyor oluyor. Aslında işin mantığı bu. O yüzden lifli beslenmemiz, posalı beslenmemiz bağırsaklar açısından çok daha faydalı. Ve işlenmiş gıdalar da burada bize zarar veriyor. İşlenmiş gıdaların verdiği zarar da onların hızlı bir şekilde vücuda emmesi. Hızlı bir şekilde, yani işlenmiş gıda dediğim şey olayı işte liflerinden ayrılın, arındırılmış, ani bir şekilde bize zevk veren, hızlı bir şekilde kan şekerimizi yükselten gıdalar. İşte bunlar da bundan dolayı bize zararlı olmuş oluyor.
Peki keyfi olarak kontrol için mikrobiyotamızı test ettirip ona göre beslenmeye başlayabiliyor muyuz? Yok, onu bilmiyorum. Belki onunla alakalı deneysel çalışmalar vardır ama şu an bildiğim yok. Glisemik indeksi önemli tabii o konuda. Meyve suları ve ekmek cidden kaçınılması gerekir. Evet. Yani glikozu, kan glikozunu çok hızlı bir şekilde yükselten ama işte çok hızlı emilmesinden kaynaklanan şeyler onlar. Bizim e, bunlarla beraber bir de probiyotik ve prebiyotik dediğimiz şeyler var. Bunlarla beraber beslenmek gerekiyor. Nedir onlar? Probiyotik dediğimiz şey bizim bakterilerin kendisi. Yani bizim vücudumuza direkt bakteri almamız. İyi bakterileri bağırsaklarımıza yerleştirmemiz anlamına geliyor. Bunlar da neyle olabilir işte? E, yoğurt olabilir mesela. Kefir olabilir, turşu olabilir. Yani böyle e, direkt bakterilerle e, ne deniyordu onlara? Mayalanmış e, gıdalar tüketmek bizim için oldukça faydalı olduğu düşünülüyor. Bir de prebiyotik yiyecekler var. Bunlar da özellikle yememiz gerekiyor. Prebiyotik dediğim şey de pre öncesi demek. E, yani o biyotik durumu e, hazırlayıcı gibi düşünebilirsiniz. Onların yaşam alanı sunacak bir e, yiyecek, onların beslenebileceği yiyecekler gibi düşünebilirsiniz. Genelde faydalı yemeklerin çoğu prebiyotik oluyor zaten. İşte atıyorum şu an tam bilmiyorum. Diyetisyen arkadaşlar daha iyi anlatır. Süt mesela öyle olabilir değil mi? Sütü aldığımız zaman bakteriler o sütten besleniyorlar mesela. Bu bir prebiyotik gıda olmuş olur. Yani bizim bakterilerimizi besleyebiliyorsak o prebiyotiktir. Bakterinin kendisini alıyorsak o probiyotiktir. Bunlarla beslenirsek vücudumuzdaki o e, iyi bakterileri e, iyi bir şekilde beslersek onlar da bize iyi bir şekilde davranmış oluyor. Ama onları iyi beslemezsek, onların ölmesine neden olursak, onların istemediği gıdalar yersek onlar da bize mod düşüklüğü, tembellik, işte istemediğimiz şeyleri e, yaşama gibi şeylere neden olabilir. Hipotezlerimiz bu şekilde. Ben kitap okurken şeyi çok merak etmiştim. Sağlıklı bir insan olmadığımdan biraz basit kaçacak muhtemelen. Ha, sağlıkçı bir insan olmadığımdan biraz kaç, biraz basit kaçacak. Serbest radikallerin tam olarak vücudu etkileme mekanizması nedir? Neden zararlıdır? Serbest radikal dediğim şey oksidasyon. Ee, oksijen bizim vücudumuzun için en zehirli şeylerden birisi aslında. O yüzden vücudumuzda oks- oksijenin zararlarını azaltacak dört beş farklı mekanizma var. Bütün hücrelerin içerisinde var o. Oksijeni vücudumuza en az zararlı hale getirecek hale getiriyor. Oksijen çok zararlı bizim için. Bu serbest oksijen radikalleri dediğimiz şey de işte şey yapılamamış, e, toksitesinden kurtulamadığımız oksijenler. Yani şey gibi düşün. Demirin paslanması oksitlenmedir ya. Vücudumuzda oksitleniyor. Oksijen bizim e, bütün vücudumuzdaki yapılara, o moleküler yapıları bozuyor. Oksidasyon, okside hale getiriyor ve parçalıyor. D N A kırıkları yapabiliyor. İşte her şeyi yapabiliyor. Yani bizim vücudumuza direkt zararlı bir şey oksijen, oksidasyon yaptığı için. Serbest radikaller de e, o şekilde etki ediyor. Serbest radikaller hücre boyutunda maşallah bir sürü olayları etkiliyor. Aynen. Özetle bu şekilde ama yani oksijenin bizim vücudumuza oksidasyon yaparak zarar vermesi şeklinde.
Ee, özet olarak bu şekilde kitap. Yayını çok uzun tutmayacağım. Ee, yavaştan kapatabiliriz. Soracağınız sorular varsa sorabilirsiniz. Neredeyse rekor izleyicimiz var. Keşke biraz da uzun yapabilseydik ama e, bir takım özel nedenlerimden kaynaklı biraz kısa tutmam gerekiyor yayını. E, bir sonraki yayınlarda uzun uzun konuşuruz. İsterseniz bu konuyu biraz daha ayrıntılı gireriz. Sormak istedikleriniz varsa soruları alabilirim. Onun dışında şeyden bahsedeyim özetle siz soru sorarken kısaca. E, bu dışkı transferi demiştim ya şeyler arasında yapılan. Bu insanlar arasında yapılmaya çalışılıyor. Mesela işte kendine çok iyi bakmış, e, dışkısı çok sağlam, içinde çok iyi bakteriler olan kişilerin dışkılarından transfer başka bir insana e, o dışkı transfer ediliyor ve onun sağlıklı yaşamaya geçmesi sağlanabiliyor. Bunlar tabii e, deneysel aşamada hala, hani böyle direkt onaylanmış, işte F D A'dan, E M A'dan onaylanmış şeyler değil diye biliyorum. E, ama böyle şeyler de var. Yani kaka transferi veya dışkı transferi diye ararsanız e, bulabilirsiniz. Tabii internette göreceğiniz böyle işte içerisinde affedersiniz e, dışkı olan haplar görebilirsiniz. Bunlar değil tabii ki de. Yani böyle ağızdan alınan şeyler değil. E, diğer taraftan alınan şeyler bunlar. E, bu şekilde bir şey de söz konusu. Tedavi yöntemi de söz konusu. Hocam genelde anneden çocuğa verilebiliyormuş benzer mikrobiyota sahip oldukları için. Evet olabilir. Doğru diyorsun. Hocam kitap değil de başka ilaçlar hakkında bilgi almak istiyorum Discord'dan. Tamam konuşuruz, Discord'a geçerim. Bir de bu demans bağlantılı hastalıklarla ilgili sunulan makalenin geçerliliği nedir? Kendisi de daha hipotez olduğunu ve yeni çalışmalar olduğunu söylüyor ama nedir diyorum merak ettim. Yani bu kitap iki bin on sekizde yazılmıştı diye hatırlıyorum ben. Yani aradan neredeyse beş sene geçmiş. Bakayım ne zaman yazılmış. iki bin on yedi, beş sene, beş altı sene geçmiş. Çok fazla çalışma yapılmıştır ama ben üzerinde hiçbir şey okumadım açıkçası. Araştırmak, bakmak gerekiyor. Yani bildiğim bir konu değil. Ama moda bir konu yani moda olduğu için çok fazla çalışması yapılmıştır. Eminim vardır. Yani demans, otizm, e, bu kronik beyin hastalıklarıyla alakalı çok çok fazla şeyi var. Mikrobiyota ile alakalı çalışma mevcut. Tamam o zaman arkadaşlar, geldiğiniz için teşekkür ederim. Benim yavaştan çıkmam gerekiyor. Bu arka planı bundan sonra böyle tutarım. Böyle güzel oldu. Hoşuma gitti. Birazcık dizayn yaptım. Ee, katılırsanız şu aşağıda dokuz sayısını on yaparsak hedefimize ulaşacağız. Katıl, katılırsanız bizim kanalımıza e, bu canlı yayınları tekrarlarını izleyebilir hale geliyorsunuz. E, onun dışında e, başka da bir şeyimiz yok açıkçası. Katıl şeylerine bakarsınız zaten. Bu kadar. Geldiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.